Benim adım Pestface, kısaca Airface'in düşmanıyım. O 2014'te ölüp 2020'de gelen bir katil. Ama sakın korkmayın çünkü ben önünüzdeyim. O sadece iyiliği sevmeyen birisi. Onu durdurursak her şey yeni olur. Bu elimdeki ise sanal haritası. Aslında biz bu dünyaya hapis olduk. Kısaca bu dünya sahte, gerçek değil. Yemekler bile gerçek değil. Ölürsen nefeste alamazsın. Yani gerçek dünyada bizi öldürmeye çalışan Airface var. O Elim Pok bize hiçbir şey yapamaz. Kısaca ben varken.
Aynen canım, tekrar düşün. Burada benle kahramanlık oynayamazsın. Benim kim olduğumu tanımamışlar.
Sence Teletafon devam mı edecek?